Fiber optic cable. Fiber arkadaşlar herkesin çok e, kulağının aşina olduğu bir e, mevzu. Lif demek normalde. Optik optik zaten. Cable kablo. Over the last twenty years or so, yirmi yıl veya da o civarda e, bir zamanı aşkın süredir e, fiber optic lines, fiber optik kablolar, hatlar, line hat demek, çizgi demek, fiber optik hatlar have taken over, e, e, gücü eline aldı gibi, hani eline aldı, taken over, kontrolü kendi üzerine almak gibi. Ee, üzerine aldı. Neyi? And transformed ve dönüştürdü neyi? The long distance telephone industry. Uzun mesafeli telefon endüstrisini eline aldı ve dönüştürdü arkadaşlar. Bunu demek istiyoruz. Optical fibers, optik fiberler are bir şeydir. Nedir? Also ayrıca bir şeydir. A huge part. Büyük bir kısmıdır, büyük bir parçasıdır. Neyin? Of making the internet available. Um, making uh, internet available around the world diyelim. Dünya etrafında internetin available mevcut demek. İnternetin dünya genelinde mevcut olmasının e, mümkün kılan aslında en büyük parçalardan biri optik fiberler. <clears throat> Yüksek bir kısmını bu oluşturuyor. When bir şey olduğu zaman ney? Fiber, fiber replaces. Yerini aldığı zaman neyin? Copper, bakırın. Bakırın yerini aldığı zaman nerede? For long distance calls. Ee, uzun mesafeli görüşmelerde and internet traffic ve internet trafiğinde bakırın yerini fiberler aldığı zaman virgül diyoruz. It dramatically lowers cost. O dramatik yani belirgin bir şekilde lowers düşürdü neyi? Costları yani maliyetleri. O dediğimiz burada refer ettiğimiz şey fiber. To understand how a fiber optic cable works, to understand anlamak, how nasıl olduğunu anlamak, a fiber optic cable works. Fiber optik kablonun nasıl çalıştığını anlamak için to genelde to veya in order to olduğunda bir şey için. Anlamak için imagine hayal edin an immensely long drinking straw. Son derece uzun ee, bir ne? Drinking straw. Straw arkadaşlar pipet dediğimiz bu içecekleri içmek için kullandığımız pipet. Onun e, son derece uzun bir tanesini hayal edin. Or flexible plastic pipe. Pipe boru demek. Flexible esnek veya esnek plastik bir boru düşünün. Uzun, son derece uzun bir e, boru veya pipet düşünün. For example, mesela imagine a pipe. Bir boru hayal edin. That öyle bir boru ki relative clause kullanıyoruz. That's several miles long.
Yani several birkaç mil long uzunluğunda. Birkaç mil boyunda uzunluğunda bir boru düşünün. Now imagine, şimdi hayal edin neyi? That, şunu hayal edin. The inside surface, surface yüzey, inside iç, iç yüzeyi of the pipe, of dediğimize göre borunun iç yüzeyi has been coated. Has been yapılmış, coated pasif cümle, coat kaplamak arkadaşlar. Kaplanmış, iç yüzeyi kaplanmış. Ne ile? With bir şey ile olması lazım. O yüzden with'i bekliyoruz. With ne ile kaplanmış? A perfect mirror. Mükemmel bir aynayla. Mükemmel dediğimiz tam yansıtmayı yapabilen bir aynayla kaplandığını farz edelim. Now imagine that, şimdi de şunu hayal edin. You are looking into one end of the pipe. You are looking. Siz bakıyorsunuz. Into, içine bakıyorsunuz. One end of the pipe. Borunun bir ucundan içine doğru bakıyorsunuz. Several miles away at the other end, birkaç mil ötede, at the other end, diğer ucunda, hani borunun diğer ucunda, a friend, bir arkadaş, turns on a flashlight. Turn on, turn off, bir şeyi açma kapama, a flashlight, el feneri. Bir el fenerini bir arkadaşın açtığını düşünelim. And shines it into the pipe. Ve borunun içine tuttuğunu düşünelim. Shine normalde arkadaşlar parlatmak demek ama buradaki manası hani onun borunun içine tuttuğunu, borunun içine aydınlatmak için. Normalde Türkçe'de kullanılmıyor da e, borunun içine el fenerini tuttuğunu hayal edin. Shines it diyor. Orada it'ten kastımız el fenerini borunun içine tuttuğunu farz edin. Because the interior of the pipe, interior yine gelmişti buralarda bir yerde. Borunun iç kısmı is bir şey olduğundan, because is a perfect mirror, mükemmel ayna, mükemmel bir ayna olduğundan borunun iç kısmı, the flashlight's light, el fenerinin ışığı, will ecek acak, reflect yansıtacak, off the sides kenarlardan yansıtacak, of the pipe borunun kenarlarından yansıtacak. E, parantezi birazdan şey yapalım. And you will see it at the other end. Ve göreceksiniz at the other end. Diğer uçta da siz onu göreceksiniz. Parantezin içini şey yapalım. Even though the pipe may curve and twist. Even though olmasına, olsa bile, olmasına rağmen diyelim. The pipe boru may olabilir, curve kıvrımlı olabilir, or and twist ve burulmuş olabilir. Olsa bile bu durumda bile e, siz oradan yansıyan ışığı diğer taraftan görebileceksiniz.
If your friend were to turn the flashlight on and off, eğer arkadaşınız turn on and off flashlight dersin ya, e, el fenerini yakıp e, söndürürse in a Morse code fashion, Morse code e, şeklinde eğer el fenerini yakıp söndürürse arkadaşlar, your friend could communicate, arkadaşınız sizinle haberleşebilir, with you, sizinle, through the pipe, boru boyunca. Boru boyunca sizinle haberleşebilir. Boru vasıtasıyla, boru üzerinden. Boru üzerinden sizinle haberleşebilir. That's the essence of a fiber optic cable. Essence. Ne? Esans, öz. Özü. That's the essence. Bu özüdür. Neyin? Of a fiber optic cable. Fiber optik kablonun özünü bu oluşturuyor arkadaşlar. Making a cable out of a mirror tube would work. Kabloyu e, aynayla döşenmiş bir borudan yapmak iş görecektir, çalışacaktır bu tür bir boru. Fakat, but diyoruz. It would be bulky. Yani ne olacak? Hantal olacak. Öyle bir şey yapmak ne kadar ağır olur onu siz düşünün. And it would also be hard. It would olacak. Ne? Also be olacak. Ayrıca olacak ne? Hard, zor olacak. Ne? To coat. Coat neydi? Coating dedik ya az önce. E, kaplamak zor olacak.